Agalar, videoya başlamadan önce yarım saniyenizi alacağım. Abone olmayan ve olan kullanıcılar oranını görüyorsunuz. yetmiş dokuza yüzde yirmi. Yani onca video çekiyoruz, emek yapıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını almamız için bir abone olur musunuz be? Rica ediyorum be. Biz de yükselelim. Biz de abone kazanalım ya. yüzde elli elli olsa bile yeter bizim için ya. Vallahi yeter ya. Sizden bir ricam abone olmanız. Teşekkür ediyorum hepinize. O zaman iyi seyirler. Agalar S A Need for Speed. Yine mi bu araba ya? Yok lan, bu araba değil galiba. Need for Speed Unbound'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şeye daha bakmadım ya. Bakacağım sonra. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarıştan sonra bir garaja uğramayı deneyeceğim bakalım.
Hope you got the skills to keep up.
Ne var ne yok. Ona bakacağım. Yine Nisan birinciliği mi aldı? Yani şöyle bir git aslan parçası. Önümüzde iki tane polis var. Hop, böyle dardan alırsan hiçbir şey olmaz aslan.
I might need some assistance with this one. That suspect is in a Nissan.
This is dispatch. Suspect has been.
Ha, çözdüm. Bir, bir bok oldu oyuna da anlamadım ne olduğunu. Boşa gitti, beşinciliğe geldik ya. Anasını satayım. Her bokta da bir aksilik bizi buluyor ya.
A W D going after him.
Oyun online'a bağlı ya. Anasını sattığım yerinde galiba ping çıktığı için, yani bir anda internette bir şey olduğu için şey o kasmalar oldu yüksek ihtimalle. Çünkü ben onun aynısını Forza'da da yaşadım. Yüksek ihtimalle ondan oldu. Ah be. Şu araba orada olmasa biraz daha kaydıracaktım da bozdum o yüzden. Yine birinciliği aldık ama. Şu an tam arkamda. Yanımda.
All units, perp last seen entering Douglas Park.
Yanımda. Hayır. Git. Git. Hayattaki şansım bu bak işte bak. Yemin ediyorum benim hayattaki şansım bu. Adamı iteyim dedim duvara çarptırmak için. Adamı iteyim dedim duvara çarptırmak için. Ama ben duvara çarptım. Adam direkt gitti aşağıya doğru. Benim hayattaki şansım bu anasını satayım.
Yemin ediyorum şanssızız ya. Yok, bizde şans yok ya. Yemin ediyorum bizde şans yok.
Relax, all. A W D is here. Perp wrecked us, Control.
Polis alaşağı değil dedi lan. Yani kendine yaptı, ben yapmadım.
Need help because this rat got away.
Garaja gideceğim ben.
A perp just vanished somewhere in Douglas Park.
I'm bringing this jackass in today if it kills me. This chase is D O A.
Dur bakayım, garaja gideceğim ya. Ben hala anlamadım çünkü. Hikaye modu nasıl ilerliyor, nasıl gidiyor. Bir geceye dönelim bakalım. Bu arabayı modifiye etmeye gerek yok ya. Çıkartamam.
Not gonna lie, feels great to have the garage back in the racing scene again.
Yalan söylemeyeceğim. Garajın tekrar ya- yarış sahnesi dönmesi harika bir duyguyken. O zaman ben bu garajı ne yapayım biliyor musunuz?
Feel like my old self. In the garage all day, working on the baddest cars Lakeshore has ever seen.
Ben bu garajı bir modifiye etme vakti geldi.
Reminds me of this one time I was ripping through downtown and tricked out DeLorean, and all of a sudden, A what?
Bu garajı yükseltme vakti geldi bence. Buraya yedi bin beş yüz verip yükseltiyorum garajı.
I'm gonna pretend you didn't just say that.
Geride elli bin istiyor. Garaj şu an yükseldi. Parçalarda da prolar açıldı. Bu proları takmayacağım. Bu proları takınca B sınıfından A sınıfına geçiyor. Prolar açıldı mesela. Proları takmayacağım. Prolar için para biriktireceğim. Şimdi, ee, benim anladığım şey, benim şu an siz de izliyorsanız bu arada izleyenlere soruyorum bir de. Bugünü doldurduktan sonra hikaye modu mu devam ediyor? Ona göre ben bu, nasıl diyeyim, ilk iki haftayı göstereceğim. Şu üç haftayı göstermeyeceğim. Yani ilk iki hafta dediğim, yani şu mouse'da da gösteremiyorum ki. Klavyede de gösteremiyorum. Ee, şu çarpı işareti olanlar var ya. Onların ilk ikisini göstereceğim. Sonra bu çarpı, çarpı işaretinden sonrası üç kısmını, yani to ve T H yazanları göstermeyeceğim. Kendim yapacağım, onu kasacağım. Video dışı. Sonra F'yi göstereceğim. Sonra hikaye modunu göstereceğim. Böyle yaparsam mantıklı olur bence. Böyle yapmaya devam edeyim.
on beş bin dolarlık yarış var. üç bin dolar istiyor. Gidelim. Öyle yaparsam bence daha mantıklı olur sizin için de. Bence öyle yapayım.
Go kill it tonight.
Çünkü hikaye modu çok yavaş ilerliyor galiba.
Whatever it is you're doing, it's working. Just wait until the scene gets a load of what this crew will be pulling up with.
Önceki, öncekiler gibi hızlı değil yani.
Your driving is revealing my genius.
Your genius.
I know it's not all me, but also, it kinda is. Keep it up, Speedy.
O zaman anlaştık. Oh. Beni göremez, ben ormandayım.
Dispatch, I'm looking at that twenty-four forty right now.
Hadi şuraya geç, şuraya geçeyim, şuraya geçeyim o gelmeden. İşte. Öyle daha mantıklı olur ya bizde, bizim için de zaten. Öyle yapacağım. Bu kısmı videoda video iç kasılacağım. Oynayacağım. Hikaye modunu falan bazı yarışları size göstereceğim ki hem serimiz kısa sürsün hem de anlaşılabilir olsun. Çünkü böyle olunca neyin ne olduğunu anlaşamıyoruz. Abi etkinlik işte be. doksan beş. Ananı satayım, yüz doksan beşin anasını satayım ya. Ben bu aracı kullanmak istemiyorum ya. Mecbur kullanacağız yine. Ben şu ara şu benim Mustang'i modifiye edeyim bari para kazanıp da ya. Şey yapayım. Gücünü yükselteyim, iki yüz falan yapayım da. Mustang'i alayım, ben bunu almak istemiyorum ya. Nefret ediyorum bu araçtan. Bu araçtan nefret ettim yani. Öyle bıktırdı bana.
Let's see if the hype is justified.
Bunu benim Mustang gibi modifiye edeyim. İç modifiye, dış modifiye değil tabi. Lan polis! Çarp, kimler çarpacak polise? Oh, birisi çarptı, çok fena çarptı hem de. Aşırı fena çarptı polise birisi. Bu ne lan böyle? Yoldan gidiş var diyor. Jeep mi lan o? Jeep. Amına. Hayır. Aptal.
Damn it.
Sen aptalsın.
Perp's in a Nissan.
Patrol engaging.
The suspect we're searching for was last seen entering Kennedy Drive.
Bok var da bana kırıyorsunuz. Adamı kırmıyorsunuz. Bok var da bana kırıyorsunuz zaten.
Chances.
Nitro basarak bile yetişemiyorum şuna ya.
A W D here. Let's take this punk down and down fast.
Can we race beer?
Are they intentionally doing this?
Hadi siktir git şimdi.
Salak virajlarda hata yapabilir. O yüzden ben güzel bir viraj yakalamak lazım. Hayır. Ona erişmek için güzel bir viraj yakalamak lazım. Ha, ona kır. Abicim bana niye kırıyorsun? Ananı satayım seni.
Dispatch, this is A W D. We're joining the pursuit of the suspect.
Lan ona niye öküz gibi kırmadın? Bana bildiğin, bildiğin adamı hafif kırdı, bana bir anda direksiyonu çevirdi göt. Şerefsiz ya.
I can still win.
Oğlum benim arkamda birisi mi var? Yo.
All units, we have a visual on the perp entering Belmont Lake.
Yetişemeyeceğim ki. Abi buraya biraz buraya dönmüyor mu? Abi burada dönüyormuş lan. Nasıl sıçayım şimdi, daha kötü. Hiç, hiç yetişemeyeceğim şimdi. Ben virajı erken döndüm. Orada dönüyor sandım bir anda. Kaza da yapmıyor ki.
Patrol one's in on the action too.
Pro nitro takmam lazım bunlara ya.
This race ain't over yet.
Buna pro nitro takmam lazım ki nitro çok yetmiyor çünkü. Uçuluyor muymuş lan oradan? Ben uçulmuyor sandım. Yol kapalı sandım. Uçalım.
This mouth breather won't get away from me. Not today.
Ama yetişmeyecek. Belki kaza yapmasaydım orada var ya yetişebilirdim ya.
All units be advised, perp has entered Rose Hill Drive.
Belki kaza yapmasam orada yetişebilirdim. O salak polis aracı bana kırmasa yetişebilirdim belki. Ucucuna yetişiyordum çünkü. dokuz bin kazandık ya. Bir şey yok. Ford Mustang'e geçti. Kovalamacası.
Rydell's Rides. Need a lift?
Hey, it's Justicia. You in the area?
Özel güvenli ev. Özel güvenli ev bir de bu.
You need picking up?
Yeah, fast.
Drop me a pin.
Nasıl kabul edeceğim? Özel güvenli ev diyor lan. Bunu alırım ben.
Oğlumlar. Polis niye orada A F K gibi duruyor?
Hey, it's me.
I can hear that, Rydell.
I just want to tell you that I'm really proud of you.
Aw, shucks, boss. You make me blush.
<laughs> Seriously, kid. When we beat the people that did this to us, we'll know we did it the right way.
Zekalı kaza yapmış çünkü.
Thank you. That means a lot.
Ay anasını satayım. Her yer kırılır.
Just thought you should hear that from me.
Burası kırılmadı.
Catch you tomorrow.
Olmam lazım. Lan polis, polis sinirim boz ya. Allah Allah. Şu arabadan da kurtulmak istiyorum ya zaten. Nefret ettim bu arabadan. Duracak bana. Nefret kusturacak bana şimdi. Oyun zaten kötü. Yani iyi bir oyun değil. Bir de gel bunlarla uğraş. Bilmiyorum artık ileride arabaları alınca mı çok güzel olacak yoksa böyle devam mı edecek hiçbir fikrim yok ama ödediğim sistemi uygulayacağım ki siz de sıkılmayın, ben de sıkılmayayım. Ananı satayım. Oğlum sivil polis de var lan.
Um, fifteen? Like, like one five in a, in one studio apartment? That is a lot of litter. Y'all, this is crazy. But anyway, what's good, Lakeshore? We need to talk about Stevenson's latest obsession, street racing.
Oğlum sivil polisti lan o. Haritada gözükmüyordu ama işaret, arabanın üstünde işaret gözüktü.
Seeing as she was caught doing forty-five in a school zone, she really is in no position to judge. Maybe it's time for Lakeshore P D to take a look at the corrupt criminals running these streets, not the ones driving fast on them.
Ay anasını satayım. Gel bakalım özel güven ödül güvenli ev. Özel güvenli ev diyordun falan diyordun hadi. <clears throat> Unity. Hazırım hazır. Ne diyeceğim?
Thanks. Those cops aren't playing.
Always happy to help out another racer.
That's pretty noble.
Oğlum senin telefonda aradığında sesin erkek gibi geliyordu. Sen kız çıktın.
So where can I drop you?
Safe house.
You got it. So what'd they pull you over for?
Not so much pull over, more dirty paint, screeching tires.
Ne yapacağız o işi? Bizi mi kandırıyorsun lan sen yoksa?
Oh, and cussing that would make my abuela blush.
Ooh.
Ne kadar uzakta?
So you're on the run.
Bir buçuk kilometre.
Yeah, you're harboring a fugitive.
Yetişiriz be.
So you better have a good lawyer, boy.
They'll never take me alive.
Oğlum senin sesin bir erkek gibi geliyor, bir kız gibi geliyor. Sen nesin lan?
Utility and Sundance. Are you okay? You're staring at me like crazy eyes.
I know you.
Sure. Justicia. Great to meet you. You hit your head back there?
Polis kessin.
I follow you on Insta. Punk Funk Diva. I Love your feet.
Appreciate it. I am just trying to voice my true self, you know?
Beni göremezsin kanka, beni göremezsin.
Because it took me a long time to find it.
Oğlum
Yeah, I see that. The moments you capture in Lakeshore, it's, it's raw, joyful, human.
bunun sesi bir erkek bir kadın gibi geliyor. Ananı satayım.
Having to present as male in my community, that anxiety, it took everything I had just to leave the house.
Keşke önüne geçseydim ya.
So now I am living my life.
Al işte bak sivil polis işte bak sivil polis bu işte bak.
All right, show me what you got.
Dedim bak haritada gözükmüyordu. Sivil polis bu.
All units, we need to teach this clown a lesson.
Helikopter de geldi. Çok güzel.
Dispatch, we have direct line of sight to the suspect.
Hadi tünelde helikopterden kurtulalım diyeceğim de tünelin ilerisinde de polis var.
All units, Interceptor is here to take this creep out.
Ananın nikahı ama yani. Daha fazla var mı? Daha var mı ya?
I think we're gonna have to bail soon.
İkinci tünele girelim. Hop.
Come on, keep hitting them.
Buradan değil mi? Kırıl şey sandım. Değilmiş. Oyunda sivil polisler de var ya. Yanlış yere girdim zaten.
We have to lose them quickly.
We've got the perp back in the
Ya sus lan zaten travestisin belli ama.
heli dropping out of the pursuit. Need to refuel.
Hepsi arkamda değil mi?
Damn, we just took a serious hit back there.
Helikopterden kurtulduk. Okey. Şimdi bunlardan kurtulmak kaldı sadece. Hop bundan da kurtulduk.
Deploying roadblock.
Hadi.
I don't think you got much juice left in it.
Hadi.
Perp vanished on me, team. Anybody got a visual?
Yeah, I see that. The moments you capture in Lakeshore, it's, it's raw, joyful, human.
Having to present as male in my community, that anxiety.
Geldik.
We're here. Gotta say, kinda stoked.
Ay çıldıracağım.
A celebrity in my ride.
Hey, Sundance, you did me a solid, so compadres till the end, right? Loyalty breeds loyalty.
Sometimes.
You're different.